Aynı derde giriftar, çilenin yolcusuyuz. Doğmamış bir günahın çekilen sancısıyız. Geçilmeyen bir yolun daimi hancısıyız. Bir selamın hatrına günlerdir bekliyorum. Bir rüya gördüm sandım uyunmayan saatte. Umuda değer biçtim edilmeyen vaatte. Dile bile gelmemiş, söylenmemiş niyette. Bir kelamın hatrına günlerdir bekliyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Seyrettim varmış gibi sürenin bir önemi, fark ettim yitip giden beyhude bir dönemi. Kaybettim, arıyorum, bulur muyum öyle mi? Bir duanın hatrına günlerdir bekliyorum. Bir duanın hatrına günlerdir bekliyorum.